Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kaan. Bu güzel arkadaşlar efsane video karşınızdayım. Arkadaşlar bugün Hulk adasında hayatta kalma yapacağız. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz karşıda Hulk'lar doluşmuş, beni öldürmek için bekliyorlar. Evet arkadaşlar, bu serinin devamı için lütfen like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hadi bakalım, herkesin like atıp abone olmasını bekliyorum. Arkadaşlar bugün onun yanında da bu kanala 4 tane video geliyor. Abone olup da bildirimlerinizi açın arkadaşlar. Bakın günlük arkadaşlar 10 tane video istiyorsanız ne yapın arkadaşlar biliyor musunuz? Abone olup bildirimlerinizi açın. Biz de arkadaşlar gaza gelip günlük 10 tane video atalım. Neyse arkadaşlar, bu seriyi bu arada çok seviyorsunuz diye ikinci bölümünde atıyorum. Şimdi arkadaşlar bu arada bir like hedefimizi de söyleyeyim. Like hedefimiz arkadaşlar 300 like bekliyorum videoya. Hadi bakalım videomuza şimdi başlayalım. Arkadaşlar burada lucky bloklarımız var, tamam mı? Bunları açarak gelişeceğiz. Ama arkadaşlar şurada da bir lucky block var. Görüyorsunuz şurada da bir lucky block var. Buraya ulaşmamız için de blok blok lazım. O yüzden arkadaşlar biraz şunları açmamız lazım. Şöyle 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 kullanalım bakalım. Tamam arkadaşlar, şimdi makasla. Aa bir dakika. Bir dakika, makasla arkadaşlar ilk başta yün kasalım, tamam mı? Şöyle gelin abi. Tamam arkadaşlar, şöyle yolu tamamladık. Şunu da al bakayım. Şunu da aşağı atalım. Tamam arkadaşlar, bu yolu tamamladık. Bunu birazdan açacağım. Tamam arkadaşlar, açıyorum bakalım ne çıktı. İşte bu be. Abi işte bu. Arkadaşlar Lucky Sword, yani şans kılıcı verdi arkadaşlar. Şans kılıcı bayağı işimize yarayacak. Şimdi gökkuşağlı şans bloğunu açıyorum. Açtım. Hop arkadaşlar işte bu be. Süper Lucky Block Potion verdi arkadaşlar. Lucky Potion. Yani arkadaşlar süper iksir verdi yani bize. Güzel güzel güzel. Arkadaşlar şuna bakar mısınız? Abi çok hızlandık lan. Oğlum emiş, yenileyici her şey verdi arkadaşlar. Tüm özelliklerden verdi. Ve sanki biraz hızlandık gibi arkadaşlar. Şöyle görüyorsunuz. Hızlandık yani. Tamam arkadaşlar, şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Bu arada orada da değişik değişik şans blokları var. Onları da birazdan açacağım. Bir tane daha lucky block açıyoruz. Allah! Arkadaşlar patladı, bir an korktum. Bir dakika, kazma var mı? Kazma yok arkadaşlar. Kazma çıkınca şunu da açacağım. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar bir tane daha açıyorum. İşte bu elmas. Arkadaşlar güzel. 20 tane elmas verdi. Şu tavukları arkadaşlar öldürelim. Yemek verin lan bana. Yemek verin arkadaşlar. Yemek vermediler valla. Neyse. Güzel arkadaşlar. Güzel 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 güzel. Şimdi biraz daha arkadaşlar açıyoruz. Bir tane de gökkuşağı şans bloğu açtım. Bu da sizin için. Abi bu ne ya arkadaşlar. Aslında güzel ama güzel bir şeyler satmıyordu. Bir tane daha açtım, bakalım ne çıktı arkadaşlar. Yani kazma mazma çıktı arkadaşlar ama işimize yaramaz. Bu kazma da işimize yaramaz. Arkadaşlar bize elmas kazma lazım. Anladınız mı? Elmas kazma. Hop. Aa, bu ne? Deep Book arkadaşlar büyük mavi blade. Yani blade neydi ya? Arkadaşlar bu blade şey demek yani Ya bıçağın bir değişik bir şey arkadaşlar. Bıçağın ismini bilmiyorum, tam olarak bilmiyorum arkadaşlar ama kılıç olmadığını eminim. Abi şuna bakar mısınız? Çok değişik arkadaşlar. Güzel, ben bunu kullanıyorum, tamam mı? Arkadaşlar şunun büyüklüğüne bakar mısınız ya? Amma da büyükmüş be. Vallahi arkadaşlar amma da büyükmüş. Tamamdır. Bir tane daha arkadaşlar şans bloğu açıyoruz. Hop. Abi TNT MNT çıktı. Aha. Buradan bir sistem yapabiliriz biliyor musunuz arkadaşlar? Bir dakika şimdi. Buradan bir sistem yapabiliriz ama nasıl bir sistem yapacağız? Arkadaşlar şimdi bir dakika. Şöyle bir sistem yapabiliriz. Bir dakika. Nasıl bir sistem yapsak? Bizde ne var abi? Huni muni var. Yok arkadaşlar, yapamayız ya, yapamayız. Bu elimizdekilerle yapamayız. O yüzden arkadaşlar gereksiz malzemeleri attım. Şunlar kalsın arkadaşlar. Ne olur ne olmaz yani, adalarını madalarını patlatabiliriz. Tamam, şimdi arkadaşlar burada kalmadı şans bloğumuz. Buradan devam ediyoruz. Şimdi arkadaşlar buradan da alalım. Hadi bakalım arkadaşlar. Oo, sonsuz eldiveni şans bloğunu açtık da bundan güzel bir şey çıkmadı. Hop. Abi bu ne? La adada bir şeyler oldu. Abi bir dakika, neler çıkıyor? Arkadaşlar unlucky potion. Abi arkadaşlar bunlar şanssız. Bunlar şanssız. Bir dakika şöyle. Abi bundan bir şey almak istiyorum. La abi öldü ya, bu öldü arkadaşlar. Şundan bir şeyler alabilir miyim? Bundan bir şeyler alabilir miyim? Bunlardan da bir şeyler alamam. Arkadaşlar şöyle hepsini kırayım bakayım. Aha arkadaşlar Trace Maze. Aa bir dakika. Labirent çıktı. Bu ne? Lan oğlum. Lan yapmayın lan. Arkadaşlar bir dakika. Ne oluyor lan? Oğlum labirente çıkmamız lazım. 10 saniyemiz var. Şöyle zümrütler, bunlar işimize yarar. Arkadaşlar 7, 6, 5. Çıkart. Çıkart beni. Çıkart beni. Aa elmas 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 elmas. Bunları da alalım. Abi çıkartın beni. Ha time soup. Tamam arkadaşlar bu da bitti. Abi adanın geldiği son hale bakar mısınız ya? Adadan bir eser kalmadı arkadaşlar. Evet. Adadan bir eser kalmadı. Neyse bir tane daha arkadaşlar açalım bakalım. Aha parkur çıktı arkadaşlar. Bu parkur nereye gidiyor bakalım. Şöyle hop Allah yere düştük, Allah kahretsin arkadaşlar. Şöyle tekrar çıkalım bakalım. Hop hop arkadaşlar yavaş yavaş çıkıyoruz bakalım. Aa elmas arkadaşlar ya, bize harbiden bir elmas kazma lazım ya. Vallahi arkadaşlar bize bir elmas kazma lazım. Şöyle bunu atalım arkadaşlar. Tamam, gereksiz malzemeleri de attık. Şimdi arkadaşlar bu ne işe yarıyor? Abi yedik lan, bildiğiniz arkadaşlar kalp yedik. Neyse. Daha fazla arkadaşlar şans bloğunu açalım bakalım. Burada bu şans bloklarını açmak güzel oluyor mu arkadaşlar? Yorumlarda yazın. Biraz bize set lazım. Arkadaşlar vallahi bize biraz set lazım. Attım abi bunu. Bunu da arkadaşlar içelim. Bu neymiş? Zayıflık arkadaşlar. Bunları içmeye gerek yok. Etkisiz. Bunu atalım arkadaşlar. Tamamdır. Güzel. Arkadaşlar bize biraz set lazım ya. Bize acilen set lazım. Şunları da açalım arkadaşlar. Gidelim bakalım. Hop. Abi ne çıktı? Bir şey çıkmadı. Hop.
Abi et çıktı ve aha arkadaşlar güzel güzel güzel. Güzel bir tane de set çıktı. Tamamdır arkadaşlar, şimdi yol yapacağız bunlarla birlikte. Bu neymiş lan? Ha arkadaşlar bir anda canımız gitti. Arkadaşlar şimdi bunlarla birlikte set yapacağız ve adaya doğru gideceğiz arkadaşlar. Hop biraz arkadaşlar yün almamız bizim için faydalı olacaktır. Tamamdır arkadaşlar, biraz daha yün kasalım bakalım. Hadi oğlum hadi oğlum. Tamamdır arkadaşlar, bize bu kadar yeter. Tamam, bize bu kadar gerçekten yeter arkadaşlar. Yeter bile, artar bile hatta. Şöyle bakayım be. Tamam arkadaşlar, artık yol yapmaya başlıyoruz. Hop arkadaşlar hadi bakalım yol yapalım. Nereye gideceğiz? Hop şöyle yetişebilir miyim? Yetişebilir miyim? Bakacağım. Aha arkadaşlar kıl payıyla belki yetişebilirim. Abi TNT'leri kullanıyorum arkadaşlar. TNT'leri kullanıyorum. Gelin lan bu tarafa. Arkadaşlar bir dakika. Şöyle çekil lan. Çekil lan. Arkadaşlar aha bir tanesi arkadaşlar, evet ikisi de düştü. Oha arkadaşlar bu ne güç lan. Oğlum bunlar çok güçlü. Arkadaşlar gelsinler bakayım bu tarafa. Bir dakika. Şöyle. Hop patlayın lan. Arkadaşlar bir dakika şöyle. Tam gelecekken patlatmam lazım. Gel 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 arkadaşlar şöyle gelsin bakayım. Gel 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 arkadaşlar şöyle. Hop abi gel. Arkadaşlar patlattım patlattım. Bir dakika. Abi tekrar patla. Arkadaşlar şöyle bir koyayım bakayım. Hop. Oğlum patlayın lan. Patlayın lan. Arkadaşlar bir dakika şöyle. Hop. Abi şu bir işe yaramadı ya. Arkadaşlar şöyle. Patlatmam lazım. Uzak dur. Arkadaşlar ucube uzak durmuyor. Uzak durmuyor. Arkadaşlar şöyle. Hop. Hop. Arkadaşlar bir dakika. Birisi patladı mı? Hop. Bir dakika. Tekrardan patlatacağım. Gel lan. Arkadaşlar bir dakika şöyle. Hop. Abi uzak durun. Arkadaşlar bunlar beni öldürebilir. Çok güçlüler. Bir dakika. Hop şöyle. Hop şöyle. Arkadaşlar güzel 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 güzel. Şöyle geberin lan geberin lan geberin lan. Arkadaşlar şöyle hepsini gebertmemiz lazım. Abi bunu nasıl kıracağız? Bunu nasıl kıracağız? Bir dakika. Onu kırmamız lazım arkadaşlar, bir dakika. Şuradaki düğme bize ihtiyacımız olacak arkadaşlar. Tamam. Düğmeyi aldım, tamam mı? Düğmeyi aldım arkadaşlar. Şöyle. Hop. Şu TNT'yi de alalım bakalım. Tamam arkadaşlar bittiler bunlar. Bittiler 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 bittiler. Arkadaşlar patlattım vallahi adayı. Patlattım vallahi adayı. Hop. Güzel güzel. Allah! Allah kahretsin. Allah kahretsin. Nasıl düştüm? Nasıl düştüm lan ben buraya? Evet arkadaşlar bir tane daha spawner var. Bunları da kırmam lazım. Arkadaşlar nereye kaçsam? Bir dakika bir dakika bir dakika. İlk öncelikle şöyle bastım arkadaşlar. Bir dakika ben böyle kendimi kapatmak istiyorum. Hop. Arkadaşlar lan. Ha tamamdır arkadaşlar, kapattık ve kazanan biziz. Hulklar ölüm. Arkadaşlar güzel güzel güzel. Hulkları bir şekilde öldürmeyi başardık. Arkadaşlar ben tekrardan kendi adıma yolu yapmak istiyorum. O bu neydi ya, çok eğlendim ha. Arkadaşlar bayağı eğlenmiş olduk. Şöyle hop arkadaşlar şunu ben bir kırayım. Tamam onu bayağı sardı arkadaşlar. Vallahi yemin ederim çok keyif aldım. Şöyle hop arkadaşlar şu yolu tamamlayalım. Orada da videomuzun sonuna gelelim. Buraya kadar izleyenler varsa arkadaşlar lütfen yorumları Hulk yazabilir miyim? Birlikte eğlendik arkadaşlar o kadar. Güzel bir şekilde eğlenmiş olduk. Şöyle arkadaşlar gideyim bakayım ben. Hop tamamdır arkadaşlar, hatta sizin için dünyanın en şanslı şans bloğunu açacağım, tamam mı? Yemin ederim bunlar arkadaşlar sizin için bakın. Bu sizin için gerçekten. Neydi abi?
Very, bir dakika. Market. Ha tamam arkadaşlar bu. Bu. Bakalım buradan ne çıkacak. Arkadaşlar açıyorum. 1, 2, 3. Aha arkadaşlar güzel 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 güzel. Market şeyi çıktı. <laughs> Lan bildiğin arkadaşlar böyle alışveriş yapabiliyoruz buradan. Değişik yani değişik. Hatta bir tane daha mı açsak? Aynen sizin için bir tane daha açacağım arkadaşlar. Tower. Tower bundan açıyorum arkadaşlar. Bakalım ne çıkacak. Hop. Bir tane daha. Arkadaşlar güzel. Bir tane daha yukarı çıkıyoruz şöyle. Hop sürekli arkadaşlar sonsuza kadar uzayan bir kule oluşuyor burada. Böyle. Neyse arkadaşlar sessiz bir yere gideyim. Orada videomuz sonuna gelelim. Evet arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalımıza da abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Size çok seviyoruz. Ekranda bakın bir tane ekranda video var, tamam mı? Onu izlemeyenler var arkadaşlar. Bakın buraya kadar izleyenler hala var, görebiliyorum. Tıklayın arkadaşlar o videoya. Bakın. Bak vallahi arkadaşlar en güzel video. Dünyadaki en güzel video o arkadaşlar. Onu da izleyin. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve bay bay.